E, asamblemiz var. Asambleden itibaren bizim konferansımızın tanıtımları başlıyor. Orada asamble demişken asamble kayıtları beş Mart'ta sona eriyor. Asambleye başvurmak isteyenler e, asamble iki bin on dört nokta com sanırım web adresi. Oradan kayıtlarını beş Mart'a kadar yaptırabilirler. beş Mart'tan sonra kayıt almıyorlar.
Yes, for assembly, just two weeks left. Uh, if you can come, uh, please don't forget to register. It's important for us, you know, as you know. We are waiting for you, for our clubs, club members and guests.
E, oyuncak kutusu projemiz konusunda Tuncay'cığım gelişmeler herhangi bir şey.
O S B'ler çakıldı mı?
O S V'ler. Ha, O S V'ler.
Ee, Pazartesi günü itibariyle tamamlanacak.
yirmi altı T L artı K D V.
Önümüzdeki hafta içinde bitirmeye çalışalım Tuncay'cığım.
Our third topic is toy box. Uh, we prepare toy box in the big, biggest shopping center in Denizli.
yirmi yok.
So people uh, put their toys uh, in this box, and we take this, uh, we take these toys and we will give the people who need.
Ee, geçen hafta içi, pardon, daha önce e, sevgili Merve ile bu İsmail Tosunoğlu İlk Özel Eğitim Okulu'na gitmiştik. E, Merve orada e, bu okulda zihinsel engelli öğrenciler eğitim görüyorlar. Öğrencilere ve velilere yönelik nasıl beslenmelerine dair eğitim vermişti. Okulumuzdan, e, okul öğretmenlerimizden bir tanesi geçen hafta benimle temasa geçti ve ellerinde öğrenciler tarafından üretilen, e, bültenimizin son sayfasında görebileceğiniz işte keçeler, e, kolye veya mum tarzı veya tarzı ürünler var. Boya, kutu boyamalı yapmışlar. Bunları bir projede üretir misiniz? Bir projede satsak bizim okula gelir elde etsek diye fikrimi aldılar. Ben de sizin fikrinizi al- almak istiyorum. Nasıl bir proje yapsak böyle bunları e, en azından okulumuza katkı sağlasak diye düşünüyorum.